Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Bugün gelen oyuncuların seviyeleri ve özelliklerine bakalım arkadaşlar. Kampanya geldi. Bedava bir tane Showtime futbolcu alabileceğiz ama bu hafta değil, haftaya perşembe kaldı. Ben hemen görevleri tamamladım. onda on görevi tamamlamak gerekiyor. onda yedide kalıyoruz. Perşembeye kadar iki tane daha görev var. onda dokuz. Yani haftaya perşembeye kalıyor. O Showtime futbolcuların da seviyelerin özelliklerine bakarız. Hangi futbolcu alınabilir ya da alınmaz. Yorum ve görüşlerinizi bizlerle de paylaşabilirsiniz. Ayrıca bugün gelen paketlerimiz var. Pazartesi geleceklerden başlayalım. Pazartesi gelecek epik paket şurası arkadaşlar. Stojkovic var. Yaratıcı oyun kurucu olarak karşımızda olacak. Milli takım formalı, milli takım kartlar. Paul Scholes var. Scholes da epeydir gelmiyordu. Pazartesi günü olacak. Figo'da pas becerisi vardı yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Yani pike yapan orta becerili kartı vardı daha önce gelen. Çok etkili ortalar yapıyordu. Ki bunda da pas değerleri iyi olacak ama pike yapan orta becerisiyle o kartı daha da etkili ortalar yapmaktaydı. Bu kartın da pike yapan orta becerisi bulunmuyor. Diğer isimlerde Lemina var. Brandt, Tapia, Garcia, Gomez, Zalewski, Joao Neves ve Bergvall. Bizim milli takımımızdan oyuncu burada tercih etmemişler ama bizim ülkemize özel bugün bir mücadele başladı oyun içerisinde. Ama oyuna başlarken Türkiye seçenlerde sadece gözüküyor. Farklı ülke seçenlerde olmamakta. Korelilerde bir kampanya geldi. Hatta Kim Min-jae'nin Showtime'ı var. Park Ji-sung'un epic kartı. Bazı renkli kartlar. Artık ülkelere göre de Konami kampanyalar düzenliyor, etkinlikler getiriyor. Bugün gelenlere geçecek olursak arkadaşlar Showtime'dan başlayalım. Pakette beş tane Showtime futbolcu var ve her Showtime futbolcuda kendine has farklı beceri bulunmakta. Örneğin Dembele'de canla başla bitiriş becerisi bulunuyor. Bastoni stoper futbolcusunda yıkılmaz kale becerisi. Gnabry'de pike yapan orta becerisi daha etkili ortalar yapmakta. Amrabat'ta öngörülü pas ve diğer canla başla pas da Hiçen'de yer alıyor arkadaşlar. Oyuncular iki güçlendirici, iki güçlendirici de basabiliriz. Tekrardan biz eFHUB uygulamasına geçecek olursak bir de Showtime paket geldi. Bombacı, Mbappe falan. Onlara az sonra bakalım arkadaşlar. Gnabry'nin ikinci güçlendiricisine sağ kanat. Mesela golcü içgüdüsü eklesek yüz bir. Teknik eklesek yüz seviye. Şu an menajer Inzaghi seçili arkadaşlar. Top taşıma eklesek olmadı. Golcü içgüdüsüyle ama yüz bir yaptık. Başka yolları da belki vardır. Ben ilerleyen dönemlerde en kötü pazar günü belki arkadaşlar yine sizlerle paylaşmaya çalışırım. Pike yapan orta becerili Gnabry. Pas değerleri seksen iki seksen beş. Bitiriciliği seksen dört. Alt vücut gücüne on basılmış. Ama şimdi buradan da alsak hızı düşecek biraz. Dedim ki hani bitiriciliğini arttırsak. Çok ufak değişiklikler oldu. Bedava Gnabry'nin özellikleri bu şekilde. Ben Bastoni almayı düşünüyorum arkadaşlar. Stoper futbolcusu Bastoni şu an yüz seviye. Duello basılı. Defans bassak yüz bir. Bir tane daha duello bassak yüz bir. Mesela şuradan teknik bassak yüz.
Fantasista onlar <laughs> olmaz. En iyisi biz bir defans basalım. yüz birlik haline bakalım. Hatta L Roman'da da yüz bir mi? yüz bir. L Roman'da da bu şekilde yüz bir. Savunma özellikleri doksan beş, doksan iki, doksan dört, doksan iki. Hızlı da bir stoper için gerçekten iyi. Fiziksel temas seksen sekiz, sıçrama seksen beş, kafa vuruşu seksen üç. bir doksan boyu var. Dengesi yetmiş diyebiliriz. Ben Bastoni'ye daha yakın hissediyorum kendimi ama tabii fikrimiz belki değişebilir. Yine haftaya son kararımı vereceğim arkadaşlar. Şu an kendimi Bastoni'ye bir yakın hissediyorum ama onu alırım gibi. Kolo Muani var. doksan dokuz ama bir ikinci güçlendirici basalım. yüz seviye oldu. Inzaghi'yi alsak yüz bir. Amorim'de de yüz bir. Hız hızlanma değeri doksan bir doksan üç, boyu bir seksen yedi, ofansif farkındalığı doksan dört, bitiriciliği seksen dokuz doksan diyebiliriz. Kafa vuruşu biraz zayıf yetmiş beş, sıçraması seksen iki, fiziksel temas yetmiş dokuz, bir seksen yedi boyunda fırsatçı golcü. Kolo Muani'nin de özellikleri bu şekilde oldu. Burada Hiçen var. doksan dokuz seviye, ikinci bir güçlendirici golcü içgüdüsü bassak yüz seviye. L Roman'da doksan dokuz, Inzaghi'de yüz, Amorim'de yüz, Xabi Alonso'da yüz oluyor mu? Olmadı ne yazık ki. Şöyle bir Inzaghi'de bakalım. doksan bir doksan dokuz hız hızlanma değerine sahip. Ofansif farkındalığı yüksek. Bitiriciliği var. Kafa vuruşu yok denecek kadar kötü. Boyu da uzun değil. bir yetmiş yedi. yirmi sekiz yaşında. Sahte koşucu oyun tarzına sahip. Kenarlarda oynatabiliriz. Pozisyon antrenörüyle farklı yerlere de oynatabiliriz. Tam orta saha oyun tarzıyla Amrabat. Şu an doksan dokuz seviye. Mesela bir düello defans bassak olmadı. Düello'da olmadı. Acaba diyorum şuralardan bir şeyler alıp başka yere versek olur mu? Buradan aldıkça şimdi doksan sekiz oldu. Bir tane alınca dört tane verdi. doksan dokuz seviye. Kıvraklığını eklesek yüz olmadı. Top sürmesini eklesek yüz olmadı. Şöyle yine bir denemeler yaptık ama olmadı. Eğer yüz yapma yolu varsa yine sizlerle paylaşırım. Belki başka menajerlerle olabilir arkadaşlar. Savunma özellikleri çok iyi. Bir stoper futbolcusu gibi savunması var. Hızı da seksen üç. Ne çok yüksek ne kötü. Orta halli hız değeri var. Şut gücü seksen üç. Paslara baktığımızda alçaktan pası seksen yedi, yüksekten pası seksen dört. Fiziksel temas çok önemli. Oynadığı pozisyon gereği seksen üç. Dengesi yetmiş altı. Dayanıklılığına da doksan diyebiliriz. Amrabat'ın kartı da bu şekilde olmuş. Pazartesi gelecek epik futbolcularımıza bakmıştık. Korelilerle alakalı kampanyadan dolayı Kim Min-jae'nin Showtime'ı var. Park Ji-sung'un da yirmi bir yaşındaki kartı var ama onlar bizde değil arkadaşlar. Korelilerde gözükmekte. Gelelim çok heyecan verici bir paket. Heyecan verici aslında oyuncu diyebiliriz. Sane ve Barella'nın seviyesi biraz düşük oldu. Mbappe, yüz altılık Mbappe ve bombacı, bomba şut becerisiyle geldi. Real Madrid transfer olduktan sonra ilk defa galiba Mbappe'nin bir Showtime kartını görüyoruz. Ama Real Madrid formalı değil, Fransa milli takımı formalı.
Golcü içgüdüsü bastığımızda yüz altı. L Roman'da yüz beş ama. Arteta'da yüz beş. Şöyle Kompanya'da yüz beş. Şey yüz altı. Flick'te yüz beş. Fonseca'da yüz altı. Bazı menajerlerde yüz beş, bazılarında yüz altı. Amorim'de yüz altı. Inzaghi'de yüz altı. Şeye bakalım. Xabi Alonso yüz beş. Inzaghi'de özelliklerine bakacak olursak hız hızlanma değeri çok yüksek. doksan altı yüz bir. Ofansif farkındalığı doksan yedi. Bitiricilik doksan yedi. Süper değerleri var. Kafa vuruşu çok zayıf. E, hava gücüne dört tane basılmış. yüz altı seviye. Mesela kıvraklıktan şöyle aldık. Biraz fazla aldık galiba. iki tane aldım, yüz beşe düştü. Desek ki top sürme değeri düşük, oraya versek yine yüz altı. Top sürme, top kontrolü oralarını arttırmış olduk. Kafa vuruşu çok zayıf. Hani oraya ekleme de yapsak yine çok yükselmeyecek. Ama yerden ayağına çok hakim bir isim. Hızlı, çok iyi bir Mbappe kartı. Bir de bombacı bir şekilde geldi. Bombacı Mbappe çıkarabilirsek deneriz arkadaşlar. Yine bir şansımızı deneyeceğiz paketten ama umarız gelir. E, Sané yüz iki seviye. Ben Sané'ye baktım da yüz üçü göremedim arkadaşlar. Kendim bir şeyler denedim. Eğer yapma yolu varsa yine sizlerle paylaşırım. Şöyle bir şeylere yine tıklayalım. Top taşımaya bastık olmadı. Fantasista bastık olmadı. Golcü içgüdüsü olmadı ama belki varsa bir yöntem. Hani özel basımla yüz üç oluyorsa pazar günkü videomuzda en kötü sizlerle paylaşmaya çalışırım. Hız hızlanma doksan sekiz doksan dört, şut gücü doksan üç. Bitiricilik paslarda seksenin üzerinde. Top kontrol, top sürme o değerler de var. Falsosu da var. Gayet güzel özellikleri var Leroy Sané'nin. Ama tabii futbol parasıyla açılım şeklinde. Ama seviye biraz düşük olmuş. Daha da yüksek olsa iyi olurdu. Barella yüz iki seviye. İkinci bir güçlendirici bastığımızda işte ofansif orta saha olarak geldi. Mesela golcü içgüdüsü bassak yüz üç. Teknik bassak yine yüz üç seviye. O zaman böyle kalsın. Menajerimiz Inzaghi. Top kontrol, top sürme değerleri iyi. Paslar gerçekten çok iyi. Hızlanma doksan, hız değeri seksen altı. Bitiriciliği düşük yetmiş yedi. Fiziksel yönden öyle çok güçlü değil bu kartı. yetmiş fiziksel temas değeri var. Dengesi iyi doksan. Duran top falso değerleri de o kadar yüksek değil. Barella'nın seviyesi de tabi Mbappe'nin tabi gölgelerinde kaldılar. Mbappe yüz altı, diğer Showtime'lar düşük seviye oldu. Bugün gelen Player of the Week'lere bakalım arkadaşlar. Lig var, Şampiyonlar Ligi var. Şampiyonlar Ligi'nden başlayalım. Kalecimiz güçlendirici bir şekilde geldi Szczesny. Çalışmadığında doksan sekiz, güçlendiricisi çalıştığında yüz seviye. L. Roman'ı alacak olursak kaleci olduğu için pek değişmiyor. Yine yüz seviye. Ama kalecilik özellikleri çok iyi olmuş. Boyu bir doksan altı. Sıçraması ondan dolayı da düşük. Uzanma, refleks, savuşturma, farkındalık doksan ve üzerinde. Yakalama da o kadar kötü değil. Bayağı iyi kart yapmışlar Szczesny'ye. Stoper futbolcusu Acerbi doksan yedi. Tabi güçlendiricili menajerler de belki artış gösterebilir mi? Bazılarında doksan sekiz, bazılarında doksan yedi olacak gibi.
Tek Fonseca'da doksan sekiz oldu. Diğerlerinde doksan yedi. Hız değeri düşük bir stoper futbolcu. Savunma özellikleri iyi, iyi ama hız hızlanması düşük. Harry Kane'e baktığımızda yüz bir. Inzaghi ile yüz iki olmadı. Amorim'le de yüz iki seviye olmadı Harry Kane. Bitiriciliği, farkındalığı, kafa vuruşu, yüksekten pası falan yüksek seviyeli ama yavaş bir isim. Oyun tarzı geriye gelen forvet. Fırsatçı golcü olarak pek gelmiyor Harry Kane. Burada Mings var, stoper futbolcusu doksan dokuz seviye, güçlendiricisi çalışmadığında doksan yedi. Menajerimiz şu an Amorim. L Roman'da da yine doksan dokuz. Savunma özellikleri güzel. Hız değeri de bir stoper için oldukça iyi. Bir de uzun boylu bir doksan altı. Fiziksel temasta gerçekten iyi. seksen dokuz doksan. Kafa vuruşu da rahatlıkla yapabilecek. Boyu da uzun. Savunma özellikleri de iyi bir Player of the Week stoper futbolcusu. Sol bek Mendy var. doksan yedi. Hız hızlanma doksan iki doksan bir. Savunma özellikleri bir bek için iyi. Savunmacı bek olarak geldi. Ha, çıkarsa ortaları nasıl olur? Yüksekten pası yetmiş sekiz. Falsosu yetmiş. Çok kötü değil ama çok da etkili ortalar yapamayacaktır. Burada Rice var. Yüksek seviyeli güçlendiricisiz kart yüz seviye. Şöyle güçlendiricili menajerlerde yüz bir olur mu? Baktığımızda hiçbirinde olmadı. Hepsinde yüz seviye. Tam orta saha olarak geldi. Eskiden ön libero kartları da gelirdi. Şimdi göbek kartı ile karşımızda. Sağ göbek gibi oynamıştı maçta. Pas var, savunma var. Hızı da seksen iki yetmiş dokuz olan bir isim. Rodrigo'ya baktığımızda şu an doksan dokuz, Amorim ile de doksan dokuz, Inzaghi ile de doksan dokuz. Güçlendirici de yok. Bence daha yüksek kart olabilirdi. Rodrigo bu seneyi aslında iyi geçiriyor. Vinicius, Mbappe zaman zaman inişli çıkışlı maçlar çıkarsalar da o maçlarda mesela onların kötü oynadığı maçlarda Rodrigo sahneye çıkıyordu. Yani çok iyi maçları oldu bu sezon. Biraz gölgede kaldı Rodrigo ama çok iyi futbolcu. Ben bayağı beğenirim performansını. Seviyesi de daha yüksek olabilirdi. Hız hızlanma doksan bir doksan dört. Top kontrolü falan oralar iyi. Bitiriciliği seksen beş. Pasları düşük. Bu oyun tarzı boşluk kollayan oyuncu. Keşke G F'de, ofansif orta sahada falan da yeşil olsaydı. Şimdi pozisyon Player of the Week kartı olduğu için pozisyon antrenörüne basamıyoruz arkadaşlar. Elliott sonradan oyuna girip gol atmıştı. Tabi rövanş maçında Liverpool elendi. İlk maçtan oyuncular tercih edildi. Güçlendirici çalıştığında doksan sekiz. Bazı özellikleri iyi. seksen üzerinde birçok özelliği var. Ama çok da iyi bir kart diyemeyiz. Timber'a baktığımızda Timber Arsenal'a transfer olduğunda çok ağır bir sakatlık yaşadı. Neredeyse bir yılını kaybetti, oynayamadı. Yani o sakatlık olmasaydı daha da iyi bir Timber ve birçok kartını oyunda da görebilirdik. Burada da baktığımızda bek olarak karşımızda savunması, savunmacı, hücumcu bek için çok iyi savunması var.
Pasları da ya falsosu kötü ama pasları en azından iyi. Normalde savunmasıyla ön planda olan bir isim. Nuno Mendes var, çok hızlı bir isim. Muhammed Salah'ı iki maçta da bayağı bir etkisiz hale getirdi ama tabii ikinci maçta yine Muhammed Salah şut şansları bulsa da o falsoları iyi veremedi. Az farklı hep avuta yolladı topları. Ama yine de Muhammed Salah'ı iyi durdurdu. Hızlı, savunmada iyi olduğu taraflar da var. Yani ileri çıktığında ortaları belki çok iyi olmayacaktır. Oyun tarzı hücumcu bek, bir seksen dört boyunda. Burada sol kanat futbolcumuz var, doksan yedi, hızıyla ön planda. Yanında birazcık bitiricilik, birazcık da pas değerleri bulunuyor. Lig Player of the Week'ine geçtiğimizde Lukaku güçlendiricisiyle birlikte yüz seviye. Çalışmadığında doksan sekiz, Inzaghi'de yüz bir, Amorim'de yüz bir. Mesela Arteta'da yüz seviye oldu. Bitiriciliği doksan iki, ofansif farkında doksan iki. Lukaku'yu uzun süre sonra bu kadar yüksek seviyeli görüyoruz. Şut gücü doksan iki, fiziksel temas doksan beş, kafa vuruşu seksen üç. Oyun tarzı geriye gelen forvet olmuş. Çıkarmak isterim açıkçası arkadaşlar. Uzun süre sonra çünkü Lukaku'nun böyle yüksek seviyeli bir kartını görüyoruz. Hani çıkarırsak ben deneyeceğim de ben genelde fırsatçı golcü gelmesini isterim santraforların. Önceden Kurnaz da çok geliyordu Lukaku. Bu sefer geriye gelen forvet. Derun'a baktığımızda doksan dokuz. Güçlendiricisi çalışmadığında ama doksan yedi. Defansif özellikleri güzel. Yavaş bir isim defansif ortası. Pasları olan bir isim. Kalecimiz var. doksan yedi seviye. Yakalaması seksen beş. Uzanma seksen dokuz. Boyu bir seksen dört. Boyu, e, çok uzun değil. Sıçraması da kötü. Farkındalık, savuşturma, refleks o değerleri iyiydi. Ofansif orta sahamıza baktığımızda çok yüksek seviyede değil. Birçok özelliği seksenin üzerinde. doksan yedilik bir ofansif orta saha. Pulisic, orada Hakan Çalhanoğlu'nu atladık. Pulisic doksan dokuz. L. Roman'la da doksan dokuz. Hızlı, top sürme değeri yanında alçaktan pas bitirici de seksenin üzerinde. Bu yakın zamanda çok fazla Pulisic kartlarını gördük oyunda. Milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu. Şöyle yüz bir oluyor mu diye baktık ama olmadı. yüz seviye. L. Roman'la da yine yüz seviye. Bu sefer pasları çok iyi. Savunmayı çok yükseltmemiş Konami. Hız hızlanma çok yüksek değil. Duran top falso değeri bayağı iyi. Göbek olarak karşımızda orkestra şefi. Top kontrolü değeri yüksek. Paslar çok iyi. Savunmadan kırpmış. Bazen savunmayı yükseltiyor Konami. Bu sefer pasları, aslında pasları her kartında iyi Hakan'ın. Başka yerleri birazcık arttırmış. Cucurella'ya baktığımızda hücumcu bek olarak karşımızda ama seviye düşük oldu. Gol attı. Bitirişini yine Konami çok yükseltmedi. Yani daha iyi bir kart sanki olabilirdi. Luis Diaz'a baktığımızda güçlendiricisi çalışmadığında doksan dokuz, çalıştığında yüz bir. Şimdi Inzaghi ile yüz iki olmadı, Amorim'le de olmadı. Hızlı, top sürme değeri falan iyi, yanında bitiriciliği var. Paslar çok iyi değil. Alçaktan pası en azından yetmiş dokuz. Falso da kötü, şut gücü de seksen altı. Luis Diaz'ın seviyesi yüksek ama bazı özellikleri keşke daha iyi olsaydı. Hudson Odoi'ya baktığımızda doksan sekiz. L. Roman'la doksan yedi mi? Evet.
Inzaghi Amorim'le doksan sekizlik bir isim. Hızlanma değeri yüksek. Top kontrol, top sürme var. Bitiricilik var. Diğer değerler düşük. Boşluk kollayan oyuncu olarak karşımızda. Kenarlarda en yüksek haliyle oynuyor. Gyökeres. Şimdi her zaman gelmiyor. Konami tabii bizim ligimize, Portekiz'e, Belçika'ya böyle bu tarz liglere çok fazla bakmamakta. Ara sıra getiriyor. Gyökeres iki gol atmıştı. Biri penaltıdan olsa da Konami tercih etti. Çünkü çok fazla santrafor adayı da yoktu bu hafta. Gyökeres onlardan biriydi. Bitiriciliğini yine doksan diyebiliriz ki menajerimiz şu an Inzaghi. L Roman'da da yine doksan dokuz. Yine L Roman'daki haline bakalım. Hız seksen dokuz, hızlanma seksen sekiz, şut gücü doksan. Bitiricilik seksen sekiz, farkındalık seksen dokuz. Keşke bitirecek değerini biraz daha yüksek yapsalardı. Adam dünya kadar gol attı. Özellikle de geçen sene fena goller atmıştı. Fiziksel temas seksen dokuz. Kafa vuruşu zayıf yetmiş altı, boyu bir seksen yedi. En azından doksan iki doksan üç bandında bir bitiriciliği keşke olsaydı. Burada stoperimiz kaldı. doksan yedi seviye. Öyle çok hızlı, hızlı değil, bir seksen dokuz boyunda. Bazı özellikleri iyi ama çok yüksek seviyeli bir stoper futbolcusu değil. Bugün gelenlere baktık arkadaşlar. Pazartesi gelecekleri de baktık. Başka gözümüzden kaçan var mı diye baktığımızda Showtime pakette yer alan isimler var. Bugün gelen Showtime pakette. Orada yüksek seviyelilere bakacak olursak Trincao doksan sekiz. Şöyle bir Inzaghi ile baksak doksan dokuz. Top kontrol, top sürme o değerleri iyi. Çok hızlı değil, yavaş da değil. Bitiriciliği de yanında seksen iki. Burada santraforumuz var. Dovbyk doksan dokuz. Bitiricilik, farkındalık, hız doksanın üzerinde. Şut gücü, hızlanma doksan. bir doksan diyebiliriz boyuna. Kafa vuruşları da seksen iki. Bir de son olarak santraforumuza baktığımızda doksan sekiz seviye. Bitiriciliği var, kafa vuruşu zayıf. Böyle hız hızlanma da çok yüksek değil. O Mbappe'li paketteki renkli kartlar da bu şekilde arkadaşlar. Pazartesi gelecek epiklerimiz de Stojkovic, Scholes ve Luis Figo. Tüm oyuncularla alakalı sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.